Evet, merhabalar. Kasım iki bin yirmi beş gözlerimizi bayram ettirecek bir showroom, Porsche showroom'undayız. Porsche'nin farklı modellerine ve fiyatlarına bakış atmış olacağız. Sizler de burada tabelalarda araçların özelliklerini ve fiyatlarını görmüş olacaksınız. Temel konum Macan modeli Macan dört. Oldukça çekici, artık elektrik motoruyla beraber ülkemizde satılan bir ürün ve sınıfında yine başarılı seçeneklerden bir tanesi. Tabii ki gözler farklı alternatiflere de kayıyor. Burada Taycan, Taycan artık nasıl okuyorsanız burada oldukça çarpıcı bir görselde. Elektrikli ürünler bunlar Porsche tarafında. Tabii ki Taycan biraz daha gösterişli burada. Yine Taycan dört olarak geçiyor. Fiyatlamayı burada görebilirsiniz. Bayide pazarlık oranları Volkswagen'de olduğu gibi oldukça ciddi seviyede bir milyon, bir buçuk milyon indirimli fiyatlarla araçlara erişebiliyorsunuz. Tasarım olarak Porsche'nin ne hale geldiğini de bir taraftan görüyoruz. Markanın özü dokuz yüz on bir. Aklımızda, zihnimizde olan Porsche tasarımı tabii ki bu. Gerçekten bir Porsche nasıl gözükmeliydi sorusunun cevabı aslında şu an görselde. Hem yuvarlak far tasarımı hem de gelenekselleşmiş dokuz yüz on birin genel yapısı şişkin arka çamurluklarla elektrikli ve diğer kardeşlerinden oldukça farklı. Panamera tarafı bile artık standart bir Porsche modeli haline geldi ki gördüğünüz gibi dokuz yüz on bir ile diğer modellerin tasarımları birbirlerinden oldukça uzak. Macan dört modelinin burada özel beyaz rengi büyük yirmi iki inç jantlarla beraber ne kadar şık göründüğünü sizler de görebilirsiniz. Havalı süspansiyonuyla beraber süspansiyon seviyesi de en yüksek haliyle bir görsel, şöyle bir bakmış olalım. Bu aracı inceledik. İncelemişken de görsellerini sizin için çekmek istedim. Sektörün zirvesi Porsche tarafında işler nasıl? Dediğim gibi dokuz yüz on bir efsanesinden oldukça uzak olsa da tasarımsal olarak bir elektrik için oldukça şık. İç mekanda aynı şekilde burada beyaz görselle beraber kahverengi deriler, konsolun üstünde de dikişli deri opsiyonlarıyla beraber dolu dolu bir Macan. Burada fiyat seviyesi on bir milyonlara kadar çıkıyor ama dediğim gibi bayilerde bulduğunuz araca göre bir milyon, bir buçuk milyon, hatta modellerine göre iki milyon seviyesinde Volkswagen gruptan alışık olduğumuz indirimler bayilerde karşınıza çıkıyor. Geleneksel direksiyon simidi, ince yapısı, dik yapısı ve kaliteli döşemeler tabii ki olmazsa olmazı bir Porsche'de. Arka koltuklar tabii ki alıştığımız bir durum değil ama yine buradaki görselle beraber üç ekranlı yapısıyla Macan'da yeni teknolojiye ayak uydurmuş durumda. İnce direksiyon simidi geçmişe böylelikle göndermede bulunuyor ve basmatik tuşlar. Dokunmatik değil, bu da oldukça önemli.
Bugün de enstantane olarak Porsche'ye bir bakış atmış olduk. Böylelikle en azından fiyatına erişemesek de sektörün zirvesinde bu işlerin gördüğünüz gibi tuşlarla beraber analog tuşların ağırlıklı olduğu, ekranların da bir arada olduğu sportif bir araçta noktalamış olduk. Ben Taycan'ı ve yine buradaki Macan'ı da oldukça beğendim. Macan özellikle fiyat fayda anlamında ön plana çıkıyor ki aldığımız liste fiyatı üzerinden teklifi de burada sizinle paylaşıyorum. Bayi pazarlıklı fiyatlar için bayiye ulaşmanız lazım. Buradaki fiyatı bayi paylaşmamı istemediği için pazarlıklı fiyatı net olarak size söylemiyorum ama liste fiyatları üzerinden ciddi indirimlerle bu araçlara erişebiliyorsunuz.